Merhaba sevgili anneler babalar. Yine bir video ile sizinle birlikteyiz. Bugün size bir önceki videomda anlattığım oyun örneklerine devam etmek istiyorum. Ama önce bir önceki videomdaki oyunları izlemenizi tavsiye ederim. Onun linkini de şuraya bırakacağım. Şimdi çocuklarımızla oyun oynamak elbette ki zor. Oyun üretmek gerçekten de zor. Mesela dışarıdan eve geliyorsunuz. En basiti çocuğunuza kucak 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 yapabilirsiniz. Eğer çocuğunuz bunu yapmıyorsa evdeki birisi fiziksel yardımla çocuğa bunu yaptırsın. Ama bunu her defasında siz girdiğinizde yere çökün, kucak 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 yapın ve birisi muhakkak çocuğa yaptırsın. Eninde sonunda çocuk bunun karşılığını verecektir. Bir başka örneğim tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü bizim için mucizevi bir oyuncak. Fakat bazı çocuklarımızın duygusal hassasiyeti olduğu için ona dokunmak istemeyebiliyorlar. O zaman sadece biz böyle küçük küçük dokunuşlarla belki burnuna bir tık, çenesine bir tık, böyle küçük küçük sürebiliriz. Eğer çocuğumuz bundan oynamaktan hoşlandıysa içine pirinç gibi, nohut gibi bir şeyler atıp ya da biraz daha büyük böyle oyuncaklar, sürpriz oyuncaklar atıp onlarla oynayabilirsiniz. Ya da yine aynı şekilde ellerinizi böyle batırıp içine çocukla birlikte masanın üstüne, ayna çok etkili oluyor. Aynanın üstüne vurabilirsiniz ve çok eğlenceli oluyor. O arada tabii siz muhakkak şen kahkahalar atın. Çocuklarımızın ilerleyen aylarda bir nesneyi başka bir nesnenin yerine koymasını bekleriz. Bunun için de eğer çocuğumuz bunu yapmıyorsa evde bulunan tesbihi kolye gibi takabiliriz. Çocuğumuza da takmasını sağlayabiliriz. İşte küçük halkaları bilezik gibi bileğimize takabiliriz. Yüzük gibi parmağımıza takabiliriz. Böylelikle onları çıkar tak, çıkar tak gibi oyun oynayabiliriz. Hatta taca benzeyen oyuncakları, nesneleri başımıza taç gibi takıp böyle dönerek oyunlar oynayabiliriz. Bunlar çocuklarımızla hep oyun örnekleri. Çocuklarımız bizimle çok fazla iletişime geçip oyun oynamak istemiyorlar ya. Mesela koltukta oturuyorsunuz. İki ayağınızı önünüze doğru uzatın. Çocuğu da buraya oturtup ellerinden tutup onu yukarı aşağı yukarı aşağı böyle salıncak gibi sallayabilirsiniz. Eğer evde bir başkası varsa karşısına da birisi oturup ona böyle öne doğru yaklaşıp uzaklaşabilir, yaklaşıp uzaklaşabilir ya da sağa sola sağa sola sallanabilir. Bu da çocuğumuzla sıcak anlar geçirmemizi sağlar.
Aynı şekilde çok bilindik bir şey ama unuttuğumuz atçılık oyunu var. Bir ebeveyn sırtına bindirip diğeri de çocuğu tutarak gene bütün evi çocukla birlikte şen kahkahalar atarak dolaşabiliriz. Evde bulunan büyük kutuları çokça kullanabilirsiniz. Benim yaptığım oyunlardan bir tanesi, kutunun bir yüzeyine bir yüz resmi yapıştırıyorum. Kocaman bir ağız olacak şekilde bir delik açıyorum oraya. Sonra onun içine gerçek yiyecekleri, gerçek meyveleri içine atma oynuyoruz. Hadi yedi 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 ham yuttu. Şimdi sen de at. Ham yuttu. Tabii bu arada nesnelerin isimlerini de söylemeyi unutmuyoruz. Ama bunları söylerken çocuklardan ille söylemesini beklemiyoruz. Onlara tabii ki de bekleyen bakışlar atabiliriz ama ısrarcı olmuyoruz. Sonrasında yiyeceklerimiz bittiğinde çocuğumuza bitti, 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 yok gibi işaretler yapabiliriz. Eğer çocuğumuz yapmıyorsa orada onu fiziksel yardımla yapabiliriz. Evinizde bulunan sepetleri çocuğunuz için bir araç olarak kullanabilirsiniz. Çocuğunuzu sepetin içine oturtturup, yerlerden de halıları kaldırıp, hele bir de uzun bir koridorunuz varsa, koridorda çocukla birlikte göz teması kurarak ileriye geri sürme hareketleri yapabilirsiniz. Çocuğumuza sesleniyoruz, bize bakmıyor, oyunda bizimle ortak ilgi oluşturmuyor. O zaman işte e, arabamızı ya da hayvanımızı çocuğun üstünde, kollarında, vücudunda gezdirebiliriz. Kutulardan abartılı bir gözlük yapıp gözlüğü gözümüze takıp böyle gözlerimize değişik hareketler yapabiliriz. Çocuğumuzun karşısına geçip robot hareketleri yapabiliriz. Onlar da çok ilgisini çekiyor. Böyle mekanik sesler çıkarmak çocuğun bize yönelmesini sağlıyor. Çocuklar değişik seslere ilgi duyuyorlar. Mesela çocuğun karşısında bir şey içip ya da içerken gibi sesler çıkarmak, yine ağzımıza attığımız bir yiyeceği kurt, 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 kurt gibi sesler çıkarmak, aynı şekilde ondan da bunu yapmasını beklemek başka oyun örnekleri. Aslında çokça bildiğimiz ama unuttuğumuz akşam olsun bir bir diyerek bir taraftan da çocuğumuzun işaret parmağını kullanmasını sağlamak.
Yine burada bir kuş varmış. Oyunlarını oynamakta çocuklarımız için son derece yararlı. Evet sevgili anneler babalar, bu oyunlarımızı oynarken eğlenmeyi unutmuyoruz. Defalarca tekrar ediyoruz ve çocuklarımızın karşısında öğretmen gibi değil, anne baba gibi davranarak oynuyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok kişiye ulaşabilmek için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.